Arkadaşlar bağımızı budadık. Şimdi budama sonrasında bu hayatları buna bağlıymış gibi her yanından sarılan bu asma dallarını bizim tellerden temizleyeceğiz ki baharda yeni çıkan dallar bunlara kendi bildikleri gibi, daha doğrusu aslında bizim bildiğimiz gibi sarılsınlar, düzene girsinler. Asmaların budanmış şekilleri böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı gaddar bir şekilde buduyoruz. Budanmış fakat budanmış olan dallarının toplanmamış, hala üstünde duran şekilleri böyle. Bunlar tabii hayatları buna bağlıymış gibi sarılıyorlar bizim tellere. Bu gördüğünüz metal teller falan değil, öyle gibi görünüyor tabii ki. Kendisi böyle sarıp dolanarak gayet sağlam bir şekilde bizim tellere sarılmışlar. Bunları temizleyeceğiz ki ondan sonra şöyle tertemiz bağlarımız ortaya çıksın. Biz bu işi yaparken nasıl iyi budamış mıyız diye başımızda bizi denetleyen bir arkadaşımız da var. Budama sonrası tabii budanmışların böyle yığınları oluyor. Onları da toplamak gerekiyor.